Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte antik gizeme doğru süzülüyorum. Uzun zamandır PUBG Mobile videosu gelmiyordu. Böyle bir şeyler geldi biliyorsunuzdur. Bir aydır falan PUBG Mobile videosu atmıyorum ve kafamı vurdum neyse. Arkadaşlar şu anda gidiyorum. Allah'ım diyorum. Atladım. Hızlıca silah buldum. Ha, pompalıyla bu iş olmaz. Uzi. Yani şöyle denersiniz yine. Onlar gelirken var ya, adamlar geliyor. Tarayacağım direkt. Bismillah. İnşallah o adam tektir. Çünkü zaten bir değişik oldum. Bir anda adam geldi. What? Bom diye bir vurdu. Yani sıkıntı var. Bu kedi. Bu kurttur inşallah. Kurt. Bu pelikan. Yani bu yılan. Bu da pelikan. Ya. Bu kedi. Bu kurt. Bu yılan. Bu da pelikan. Pelikan. Öf be kar 98. Buranın loot'u bayağı iyi. Yani kimse kötü diyemez.
Adam var ya. Nerede? Alt katta. Hadi gel. Bay bay. Öf 800 800 yapıyorsun bu işi. Adam her şeyi bulmuş, toplamış, getirdi bana. Üf. Şu anda tek korktuğum şey mumyayı ölmek. Bura. Mini. Mini de vermezsin ya. Hadi bak, sana güveniyorum güzel kutum. Bak bu görev kolay. Seni seviyorum güzel kutum. Ama bir tane de yanımda şey bulunduracağım.
Halayı molayı da aldım. Şimdi bu arada bu 550 neden Groza'yı bıraktım falan dersiniz. 556 mermisiyle öldürünce tek AVM değil, yanına Groza da veriyor. Ay şunun mermisi işte ya neydi? 7.62. Heh, bunu öldürünce. Ben şimdi yukarı çıkıp o mumyayı katledeceğim. Aa, hemen geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar geldim. Haydi bakalım. Ama mumyanın içine girmeden önce bir buz mu falan her şeyimi bir fullleyeyim. İğneyi başlıyorum. Lock. Bunu iç. Bunu baş. Şu minicik can dolsun diye bunu başlıyorum arkadaşlar. Bir tane daha bundan içeyim. Ve hazırım. Bunu etkinleştiriyorum. Ve bunu da etkinleştirdikten sonra ve muhafız geliyor. İlgilenleri bir katleden ben. Dur lütfen. Ben seni bununla öldürmeye çalışacağım. Yoksa senin canın gitmez. Yılanlardan da ihtiyacımız olan mermi çıkıyor. O bayağı iyi. Ben zamana kadar böyle böyle kaçayım. Yılanlar bu kadar mermi yiyor. Sen nasıl öleceksin?
Bu ölmez ya. Ha, ben öldürürüm. Aa, bu. Özel gücünü atıyor. Allah. Ve öldü. Yahu. Bu arada ilk şunun güzelliğine bak. Ama ilk bunu basacağım. Biraz heyecanlandım değil mi arkadaşlar? Şimdi bakın içine açtım ve bak ben dememiştim miydim? Bak. 7.62 mermisiyle öldürürsek Groza çıkıyor. Ben Groza'yı bu arada çok severim. Oh. Yoruldum ya. Sen nasıl bir canisin ya? Şurada adam falan var mı ki? Bismillah diyorum ve atlıyorum. Bence loot'um çok iyi. AVM'm var, Groza'm var ya. Zaten ben Groza'yı çok severim. Bunu bin kere dedim ama demeye devam ediyorum. Şimdi. Şimdi.
Drop geliyor herhalde. Aynen. Ben o drop'u bir pusuyla halledeceğim. Gel bakalım dropçuk. Ben ta buradan o drop'u hallederim. Adamsın. Şöyle yer misin diyeceğim, yemedi. Adam gitti. Pochinki. Selam Pochinki. Şu anda Pochinki'de adamlar var. Bir tane adam az önce sıkıyordu sağa sola. Az önce şuradaydı adam. AVM'le gidiyorum. Pochinki'nin oraya. Ama biraz da korkuyorum tabii. Ya bot. Bot sana AVM'yle bir koydum. AVM ile vurmak istedim botu. Yine sıkar mısın? Yerim çok kötü ya. Dur. Şu eve bir geçeyim. Şu evin çatısına bir çıkayım. O zaman seninle görüşeceğim. Ama şu anda bekle. 3 kilim var baba, çok az ya. Kötü oynadım falan derseniz kötü oynadım. Sıkar mısın lütfen? Ya. Ha, sık. Sıksana. Arkadaşlar adam yok. Arabasının tekerleğine vururum adamın ya. Al, arabanın tekerleğini patlattım. Sinirlendirdi beni. Geldim.
Nerede ya bu? Göremiyorum ki. Gördüm. Pat. Vuramadım. Üf, AVM ile. Çok güzel bir kildi. Ah. Adamların lootlarını da alayım. Hazır öldürmüşüm, loot'unu da alırım ben. Hakkım yani. Hakkımla öldürdüm arkadaşlar. Ben bunu kullanmıyorum niyeyse. 5 56 falan attım. Can kiti var. Can kitini alayım. Bu arada ölebilirim ha. Koş. Drop da geliyor. Yanıma geliyor. Ben onu tutarım, pusarım yani. O drop'u ben pusuyla hallederim. O drop'a gelen illaki olur. Babacım bir adam falan yok mu ya? Bir savaş istiyorum. Ya bir pusucuya da ölmek istemiyorum yani. Arkadaşlar. Ya. Şurada bir kıpırtı mı gördüm ben? Ya. O illaki arabaya binecek adam. Göremiyorum ki. 7 7.
Ya önden arkadan dalıyor. Ya. Arkadaşlar. Çok kötü bandı ya. Bak. Abi. Çok kötü bir anda öldüm ya. Neyse ama bayağı bir güzeldi. Arkadaşlar. Bu videoda burada sonlandıralım. Bu arada videoyu sonlandırırken ben bari kamerayı açalım. Hemen kameramızı da açalım ve öyle videoyu sonlandıralım. Bu zamana kadar hiç kamerayla oynamadım. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bu videoya 6 like atarsanız çok mutlu olurum. Bence güzel bir maçtı. Kamerayı sonunda açtım. Neyse, kendinize iyi bakın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay. He, bu arada kanalıma abone olup bildirimleri açıp bir de like atarsanız çok mutlu olurum. Bir de videoya yorum atarsanız anında kalp atacağım. Neyse, kendinize iyi bakın. Videoya 6 like atmayı unutmayın. Bu videoya 6 like gelirse çok mutlu olurum. PUBG Mobile videolarının devamı gelmesi için 6 like atarsanız çok mutlu olurum. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.